Dün köpek temalı bir dergi kapağı paylaşarak Dogecoin'in değerinin katlanmasına katkıda bulunan Elon Musk, bugün de Bitcoin'de doping etkisi yarattı. Haberin devamına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Elon Musk Twitter profiline #Bitcoin ibaresini ekleyince dünyanın en büyük kripto parasının değeri 32.194 dolardan 37.000 doların üzerine tırmandı. Musk daha önce de GameStop kapışmasında küçük yatırımcıdan yana tavır almıştı. 2017-2018 yıllarını hatırlayan Bitcoin yatırımcıları son haftalarda gergin bir bekleyiş içerisindeydi. 2017 sonunda Bitcoin 20.000 dolara yürürken trene atlayan yatırımcılar 2018'de gelen düşüşle önemli zararlar elde etmişti. 2020 sonunda da hızlı bir yükselişe geçen Bitcoin 8 Ocak 2021'de 41.900 doları aşarak tüm zamanların zirvesine ulaştı. Ancak bu zirvenin ardından gelen kar satışları ve doların güçlenmesiyle 40.000 dolarlık kritik seviyenin üzerinde tutunamadı. Hatta 2 gün önce bir süreliğine 30.000 doların altını gördü. Bu hareket uzun süreli Bitcoin yatırımcısında 2018'de olduğu gibi yine uzun süreli bir ayı piyasasına girilmiş olabileceği korkusunu başlattı. Dün yeniden 30.000 doların üzerine tırmanan Bitcoin asıl yükselişini ise bugün kaydetti. Bitcoin son 24 saatte %18 yükselişle 37.000 doların üzerine çıktı. Bu yükselişte piyasa dinamiklerinden çok tek bir isim etkili oldu: Elon Musk. SpaceX ve Tesla CEO'su Elon Musk, 43.8 milyon takipçili Twitter hesabının profiline #Bitcoin ibaresini yerleştirdi. Bu esnada 32.194 dolar civarında olan Bitcoin çok hızlı bir şekilde 37.599 dolara tırmandı. Dünyanın en zengin insanının verdiği bu destek yatırımcının Bitcoin'e olan güvenini tazeledi. Bu arada #Bitcoin hashtag'i Türkiye'de de ilk sıradan TT oldu. haberGo'yu izlediğiniz için teşekkürler. Desteğinizi göstermek adına kanalımıza abone olabilirsiniz.